Berat Berat ne saygısız yırtık çorabıyla parmağının ucuyla burada bizi şekil yapıyoruz. Ah! Bugün sizlerle evet bugün yanımıza üç tane saygı değer insanlar mı var? Bakayım <gülüyor> yokmuş. <gülüyor> <gülüyor> Ne var? Sert vurayım mı? Vurayım mı sert? Vur e lan vur vur. vur. Abi zilin gele. Vur e lan sert vur lan. Emin misin? Adam mısın lan vur. Sonra videodan sonra. Erkek ya, bana. gibi vur. Anam. <laughs> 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 Diyorum ki teslimim ben sana hala bana geliyor ya. Ha güzel bir kişi daha öldü ben gidiyorum ya. Oy gitmeme gerek kalmadı. <laughs> Arkadaşlar ben felaket bir oyuncuyum yalnız. Bunu söylemiş miydim? Az önce teslim oluyordum. Hiçbir şey yapmıyordun. Artist. Öleceksin şimdi. Birinci olacaksın Ha? Ne oldu lan Rosa? Ha? Çıkın geri, çıkın geri. Evet. Kralım. Kralım siz harikasınız şunu. Ben harikayım. Ay. Kralım siz mükemmelsiniz. Ne yapıyorsunuz lan? Aman ya Rabbi. Çıkın geriye ölme. Çıkın. Kahrol düşman al sana bombe. Bitmiyor. Az önce kim ahladı ya? Bir daha ahlasın o. Aa! Aa! <laughs> ne oluyor lan? Kralım harikasınız ya. Harikayım lan. Orada nasıl kestiniz o adamı? Tamam. Ya? <laughs> ya seni seviyorum be. <laughs> <laughs> seni seviyorum işte bıçak. <laughs> ya da çakma ya. Berat gurumu onar. Yok. Aa! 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 Kal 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 kal. Ka kalmayacak, kalmayacak. Hala <laughs> <laughs> abi sen bir dakikada ben Çime bunu... de oyor yemin ederim içime doğru. Ben bunu bir, bir dakikada mezara gömerim. Başladı. Yunus şarkı söyle. Kesi <laughs> bağların. Kes lan. <laughs> Düzgün söyle. Adam <laughs> gibi söyle. Kesi ben söyleyemiyorum. Rap mi söyleyeyim? Sen şarkı söylerken sen kalk twerk yap. Kalk. Yok. Ha, yok. Hadi kalk. <laughs> Yapmazsan vallahi. Ben de şarkı söylüyorum Hadi Çok Sen söylüyorum. beni bilemedin amacına varamadın Amacıma gelemedin anam anam Dur dur, ya ya baba. Ya. dur Saniyemiz <laughs> saniye durdu saniye durdu burada Durmadı ölüm Durdu, durdu. Bir şey Durması lazım Adam yapmıyor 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 Tamam Batuhan Dur Vur Kır kafasını düzgün vur Aa. Boynunu kır Boynunu kır Boynunu kır ya. Ne oluyor lan Tamam lan. <laughs> Tamam gel Batuhan Ay kötü hissettim bunu Gel benim. boynunu kırman lazımdı Neyse Ben devam edeyim mi şarkıya Şarkı sen, sen devam et Kıralım benim çok yakışıklısın. Tamam. Şarkıya devam et. Sen beni bilemedin, Sen amacına beni var. varamadın, yamacına varamadın, ya alayına daldın. Mesela. Like edin arkadaşlar. Sen çok kral bir adamsın ha. Harbi çok kral, klas Sen ne mükemmel abi. bir adamsın ya. Öyle böyle bir adam. övüşe geçti ben ya. Ben çok kaliteliyimdir. Mükemmel <laughs> bir adamsın maşallah. Allah'ım ya Allah Rabbi. Allah çok bir mükemmel bir duruyor. adam ya. Sen kral ben Tamam. As ne bu? Ne bu oldu? Ne yapıyor <laughs> ki bu? Kralım, kralım ben sizinle şikayet edemem Kafanı duvara sürttür ya. şimdi, kafanı git duvara vur <laughs> Olur kabul oluyor mu? <laughs> vur <Burayı kırdım>. oldu? <laughs> burayı kırdım, kırdım, kırdım burayı, Kıralım size bir vermeden bana berat ha, berat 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 Hah, <laughs> Berat hiçbir şey yapmaz zaten bize. Kalk sen twerk yap. <gülüyor> <gülüyor> Yaparım ben artık? Eee nasıl tek başıma böyle mi yapacağım? Evet. evet. Ben oturuyorum kardeşim. Kadra çekeyim mi? Eee. Tamam. Baş... Berat. <laughs> Sadece sen benim twerkimi izleyin. Kralım ee kadraja girer misiniz? Çok yakışıklısınız kralım. Eee kralım ee, isteğiniz var mı? Sen... Eee... <laughs> kralım siz çok mükemmel bir adam. Sen twerk yap. Ben twerk yapmam. Git. Yapmam. Yap dayak. Dayak. Yap dedi. Yapmam. N'apıyon? Kralım affedin her şeyi Yap. yaparım twerk yapmam kralım. Git bunu dök. Uyumuyor Allah. bana. Anını babanı beynim sarsıldı. <laughs> Allah'ım biliyordum. Sen nüsün? Çünkü çok çarklı benim imtihanım var. Evet. Berat. YBC'nin kucağına otur. <laughs> Hayır ya. Hemen. Hayır ya. Kalk. döv lan. Boynunu kır bu sefer Ali abi Boynunu kır. Kır. kır Video şey yiyecek ben. Sarı bir dolar saniye. yiyecek Bir saniye dur Bir dakika Bir dakika Otur otur sen Otur Kıralım Berat sarı dolar kıralım Bir saniye bir... Oğlum benim niye lafımı kesiyorsunuz ya Saniye bitiyor Tamam Benim niye lafımı kesiyorsunuz burada Ben geliyorum Lan bak ben yine gel geliyor bak ya Neden geliyorum Ben, geliyorum. Aha, ben geldim yine. Berat geldim, geldim. Berat, lütfen. geldim berat lütfen Berat lütfen Berat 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 Bitir onu Berat Aa. Kıralım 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 sizi çok seviyorum Kıralım siz var ya bu dünyadaki en kral adamsınız. Bir Saniyeye baktım mı? Kralım ya. siz yapın. Gel gel kucağına otur. İndir ayağını. Kıvaltısın Abi şunu fırlatır mısın benim için? Öyle dememiştim. Şimdi normalde ben böyle bir şey yapmazdım, kabul etmezdim ama videodan önce söyledik. Evet. Ya yani videoda da söyledik. Videoda söyledik daha doğrusu. Videodan önce söylemedik ki. Reis, vuruyorum. Dur dur bir saniye. Bir saniye Bir <laughs> daha gireceğim. Yerimde duramıyorum ya. Bir daha gireceğim. Bir daha. Hayır yerimde duramıyorum. Dur. Yerimde duruyor. Tamam, dur. ben Yerimde duruyor. Ben böyle sinirleniyorum biliyor musun? Ben sinirleniyorum reis. Baba sen durman lazım yani. Ah. Çok sinirleniyorum. Korktum onu. Biz böyle anlaşmamıştık Yunus. Ah. Oğlum çok kapır kapırsın. sesli sen de ters bir şey yapıyorsun. Valla testim şu an yemin ederim testim. Sıvam lazım. <laughs> tamam niye bu kadar ısınıyor? <laughs> Bu da şöyle söyleyeyim ben size ee, Değişik bir seri amına koyacağım Amını sikeyim. <laughs> <laughs> Lan! Yunus gel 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 Kafadan tek vurdular Öldü benim Spike'ım Spike'ım of Spike'ım Spike'ım ne yapacağım bize? Sana ne? Hayır. Sana ne? Video başladı mı? Krala? Krala? krala soru sorma. Video başladı mı? Bu formatta kendini kaybetti. Video başlamadı. Başladı. Kralım. Bir şey istiyorum. Sorma. Ben kötü oynuyorum de. Ben kötü oynuyorum. O yüzden oynamayacağız. Elmas kapmaca girelim mi? Girelim mi vezir bir? Tabii ki. Yani girelim. Sana ben direkt bir diyeyim, ona iki diyeyim. Olur evet, mu? Evet, evet. Çok mantıklı. Sayın Kralım. Neresi mantıklı? Ben bir, ben birim. Tamam. Korkuyorum. Tamam. Sen birsin. Bu konsepte bu kendini kaybedeceğim Korkumdan elim ayağım titriyor. Ne yapayım? Sen ben... Beynim durdu korkudan Ben zalim bir kral mıyım? Yani. Evet öyle, Hayır Ben zalim bir kral değilim benden niye korkuyorsun? Hayır insanlar o izlediğimi verme hazır verin Video şey yapar Hı. Yaş kısıtlamasına girer Tamam onu şeyden sonra halleder Sana Hı. güvenmeye başladım vezir bir Mantıklı konuşuyorum değil mi? Yok mantıklı <laughs> konuşmuyorsun ama Sevmeye başladım seni Evet Evet gençler 500 bin abone olduk yani bunu da böyle bir komik anlarımı derleyerek bir video yapmak istedim 400 bin de yapacaktım yapmadım 500 bin de yapayım dedim yani çok iyi olmadı ama önemli olan komik anlarımızı tekrar hatırlamak anmak oldu bir bakıma Şimdi sizlerle birlikte son olarak 500 bin abone özel çıkışımızı yapacağız onun haricinde de bir şeyi karşılaştırma yapacağız Evet şu an ekranda aylar önceki yatağın halini görüyorsunuz. Şimdi de yatağın yeni halini görüyorsunuz. Aradan 9 ay geçti. Bu eve çıkalı. Ve yatak şu an şurası kırmızı yıktı. Yattığım zaman paralel yatıyorum. Burası artık açılmıyor. Bakın kırıldı. Yani param var. alamadığından değil ama hoşuma gidiyor. Sonuçta bir anısı var. Aylar önceki perdeyi görüyorsunuz. Şimdi de şu perdenin sararmışlığına bakın. Bayağı bir zaman geçti. Ve son olarak da arkadaşlar bizim her zaman yaptığımız çıkışı yapıyorum. <laughs>